Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl mouse imlecinizi benimki gibi yapabileceğinizi göstereceğim. İlk olarak Google, Opera herhangi bir arayıcıya giriyoruz. Tarayıcıya. Oraya aşağıda verdiğim linki yapıştırıp Enter diyoruz. Burada 5 saniye bekliyoruz. Linke git diyoruz. Bu çıkan sayfayı kapatıp tekrar linke git diyoruz. Buradan gelen sayfayı indiriyorsunuz. İndirdiğinizde size bir WinRAR dosyası gelecek. O WinRAR dosyasını buraya ayıkla deyip içinden böyle bir klasör çıkacak. Bunu alacaksınız. Buradan hangi renk yapmak istiyorsanız onu seçeceksiniz. Mesela ben şimdi denemek için turuncu yapayım. Giriyoruz böyle. Burada installer diyen şeyin üzerine gelip sağ klik yapıp yükle diyoruz. Evet, oldu şimdi. Artık bunu kapatabiliriz. Şimdi arama yerine fare yazıyoruz. Buna tıklıyoruz. Buradan ek fare seçenekleri diyor. Buraya tıklıyoruz. İşaretçiler ve düzenin altındaki yere tıklayıp buradan Night Diamond, işte hangi rengi seçtiyseniz ona göre yapıp uygula. Evet, tamam diyorsunuz ve artık fare imlecimiz oldu. Peki ya nasıl eskiye döndürürüz derseniz ek fare seçeneklerine tekrar geliyorsunuz. İşaretçiler, sonrasında ise yok deyip uygula derseniz eskisi olur gene. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.